Herkesin ağzına bir şey veriyor. Bütün kendi adamlarının ağzına bir şey veriyor. Biz de ya siz niye bu kadar yiyorsunuz diye ağlıyoruz. Memleketi yiyorsunuz diye ağlıyoruz. Ama onlar bizim ağladığımızı görünce ha bunların ağzına tıkmadık galiba. Bunlara da bir parça tıkayalım ki hani bunlar da ağlamasın der gibi yani. Bu ünlü bir fıkra vardır Soğuk Savaş yıllarında. Papa yemin eder ya, her gün günlük yemin eder. Papa der ki işte Allah'ım bize günlük ekmeğimizi ver. Bunu da Coca-Cola'nın sahibi duyar. Yani bu her gün ekmeğimi ver, ekmeğimi ver diyor. Gidip Papa'ya konuşalım. Tanrım bana günlük kola mı ver desin. Niye ekmeğimi diyor ki? Kola mı ver desin. Papa'ya diyorlar ki sana şu kadar para, milyon dolar. Sen her gün dua etti ki Allah'ım bize günlük kolamızı ver. Papa da sinirle reddeder. Fakat kapıdan çıkıp giderken Coca-Cola'nın patronu şöyle düşünür. Ya fırıncılar acaba kaç lira teklif etti? Şimdi biz bunları eleştiren yazılar yazıyoruz. Bu insanları eleştiren yazılar yazıyoruz. Biz onlara bir ilke olarak, onur olarak, erdem olarak eleştirdiklerimizi sanmıyorlar. Biz onları eleştirdiğimize göre kaç lira aldık öbür taraftan. Ahmet Hakan daha bir ay önce biz Ekmeleddin Bey'e bir eleştiri getirmeye çalıştık. Bu sağcı siyaseti kabul etmiyoruz diye, bu sağ havayı. Hemen bir yerden dedi direktif almış gibi yazmaya başladılar. Yani benim için, Soner için, <laughs> Murat için falan dedi.
Çünkü psikolojideki yansıtma, kendileri onu yapıyorlar.
Anlamıyor. Yok öyle de demeyelim de hukuki boşlukları şey yapma. Ama bunu diyorlar sana. Şimdi bir gün oturuyorum ben mesela eleştirdim ben Oda TV'de işte onu bunu falan zaman zaman eleştiriyorum. Eleştirdiğim insanlar araya çok sevdiğim ve kıramadığım bir yakınımı bularak bir masada oturtmak istiyor. Ya bir tanışalımla giriyor iş. Ya ne olur sen de insan değil misin, bir tanışalım bak tanınca arkadaşı seversiniz falan. Birden o tanışma bir anlaşma masasına dönüyor. Profesyonel bir nezaket diliyle.
Evet.
Ha falan gibi bilmem ne. Birden o nezaket kıramayacağın insanların diliyle orası bir racon masasına dönüyor birden. Yani ya sen de çok paralı değilsin işte durumunda çok kötüye falan geliyor iş. Yani bir para verip susturmaya kadar gidiyor. Şimdi orada bakıyorsun ki bu racon masası <laughs> bir şey masası oluyor, satış masası haline geliyor. O masadan kurtulmak için ana avrat küfredeceksin, öyle kurtulacaksın. Başka bir şey. O racon masasında bütün hayatın kalır. Ama sıcak temasta da insanlara hakaret edemezsin yani. Düz de küfredemezsin yani. Sıcak temas sevdiğin insanlar değil mi? Onun da bir üslubu var, bir saygınlığı var. O kadar da aleni şey yapamazsın bunu. Ama zor bir masadır. Yani o racon masası, o bir satış masası çok da zor bir şeydir.
O masalardan uzak durmak lazım.
Hem çok yakın dostunu hem arkadaşını yani nedir bu ya getireceksin yani bir şekilde ve eyvallah kardeşim yani gibi. Ama benim gördüğüm şudur. El altından sana da yoklama çek, bize de yoklama çektikleri zaman bir racon, bir ya şunu da ağzını tıkacak bir şey falan. Çünkü bunlar tıkınarak hayata bakıyorlar. Bizim de tıkınarak susacağımızı sanıyorlar.
Hani şey vardır, ihtiyar kadınlar vardır. Bazı haberlerde görürsünüz. Evleri çöpe dönmüştür. Tıka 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 tıka. Tıkınmışlar bunlar. Yani her tarafı tıkayarak. İçinde bir boşluk var, içinde